Arkadaşlar bugün Standoff iki oynayacağız. Arkadaşlar versus atacağız. O dünden haberleşmiştik. Sizden önce bir iki el attık, ısındık. Şimdi bakacağız kim yenecek, nasıl olacak. Hep böyle aynı aynı gidiyoruz. Ya o yeniyor ya ben yeniyorum bir farkla, ya berabere kalıyoruz. Şimdi göreceğiz. Açılsın şu. Bu arada kanalı yeni açmadım. Bu oyun videoları yeni atacağım. Bir abone olup beğenirseniz güzel olur. Videoyu beğendiyseniz ya da başka oyun videosu istiyorsanız onu yoruma yazın. Göreceğiz şimdi ya. Deminden beri video şeyiyle uğraşıyorum. Arkadaş dedi olmaz, ben dedim olur, inşallah olur ya. Bekleyin şurada videoda. Haber verdim arkadaşlar, şimdi gelecek. Bekleyelim şurada. Onun iki de şu arkadaşlar. Alâktar Muhammed, benim de Alâktar Mustafa. Beraber oynayalım derseniz ekleyebilirsiniz. Kanalın adını ne koymamı istiyorsanız onu da ismini yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar geldi. Hadi başlayalım. Hadi bakalım kim yenecek. Bakalım. İnşallah sesim geliyordur videoda.
Ben üç parmak oynuyorum. Bence daha kolay. Ama bilgisayardan oynasam herhalde prosu olurum oyunun. Bakalım. Biz de eskilerdeniz. Şöyle Deagle'la A W P'mizi çekelim. Şöyle ilk kill'imizi alalım. Biraz kasıyor bu arada. Bu nereye bakıyor ya? A K çekelim hemen şöyle. Şöyle alalım. Birinciyi. Helal olsun, güzeldi. Biz bu arada eskilerdeniz. Yani eskiden böyle falan yoktu bizde. Ben de Deagle çekeyim. Deagle oynayalım. Ben normalde şöyle iki parmak oynuyorum. Nerede bu? O kutulardan geçiyordu değil mi? Şöyle alalım birinciyi. One tap çalışalım. One tap vurmaya. Üç parmakta hiç sekmiyor mesela. Ay o ikinciyi vurdu ya. Şuradan gelecek. Şöyle alalım birinciyi.
Kasıyor ufaktan ya. Famas da çekmezsin be. Famas çekiyor ya. Biz de çekelim şöyle. Buradan geliyor. Ay, ay. Gel hadi ya gel. Bak oradan bile vuramıyor ya. Bu çocuk çok kolsuz. Ben de kasıyor diye bir de telefon küçük diye elim alışmadı. Bilmiyor ki şu kutudan geçtiğini. Ama ben sıkmayacağım. Biraz troll yapacağım buna. Şurada tam önümde. Şöyle birinciyi alalım. Bak şimdi başlayacağım. Bu iki. O da güzel vurdu. Bak ya. A K çok sekiyor. Şöyle bir şunu alalım. Şimdi başlayalım hadi. Nasıl ölmüyor ya? Burada üstümde. Haritadan görüyor ama nereden nasıl olacağını bilmiyor galiba. Hadi be. Şöyle P doksan oynayalım. Burada burada.
Çok az kalmıştı ya. Ama FAMAS sekmiyor, bir de çok hasar vurduğu için. Burada adam. A W P oynasam pompalı oynayayım ya. Bununla trolleyelim onu. O kutudan geçmiyormuş bu arada, ben geçiyor sandım. A K'ye devam ya. Burada. Orada orada orada. Kaçma. Hadi şimdi başlayayım ya, yeter artık. Son anda. Hadi ya. Gel buraya. Ama Deagle da çekmezsin hocana ya. Hadi öl artık ya. Şey bu kadar vuruyor muydu ya? Hangi silahla oynuyorsun? Şunu F N F'la oynayayım ben. Aynen aynen, bu daha güzel, bu sekmiyor. Gördüm onu. Hafiften kasıyor ya. Şu e, şeye baksana, doksan beş ama telefon kötü olduğu için. Bak şimdi M dörde geçti. Hadi ben de düzgün oynayayım artık ya, yeter.
Oğlum A K bayağı az vuruyor şu an var ya. Sandyards'ta olsa eski haritada. Şu an yakalasam geçerim de. Nasıl be? İki tane kafa yedi. Şöyle ses alma amaçlı şöyle bir açayım. O yendi bunu ya. Ama çok az bir farklı. Şu M S'e baksanıza, o seksen dokuz lira oynuyor. Ben pingim yüz kırk ile oynuyorum, o seksen dokuz lira oynuyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Sonuç belli oldu. Muhammed kazandı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.